Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Ramazan'ın ilk günü, bu ülkede yaşayan bütün vatandaşlarımızın ülkemizin geleceğiyle ilgili, kendi aileleriyle ilgili, umutlarıyla ilgili, çocuklarıyla ilgili, bundan sonra Türkiye'de huzur ve mutlulukla ilgili edecekleri bütün dualar bu ay içerisinde inşallah kabul olur. Ve inşallah Türkiye gerçekten huzur içerisinde olacak, mutluluk içerisinde olacak bir şekilde bir yönetimle kucaklaşır ve bu ülke hak ettiği yere yeni liyakat sahibi, hiç kimseye ayrıştırmayan, herkesi kucaklayan yöneticilerle yeni bir döneme başlar. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, ben bu salonda grup başkan vekili olarak sizlerle defalarca toplantı yaptım. Ben artık grup başkan vekili olarak bu salonda yaptığım son toplantıyı sizlerle yapıyorum. Hatta e, grup başkan vekili olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün e, genel kurulda son toplantıma katılacağım. O yüzden defalarca beni siz çektiniz ama bugün de sizi ben bir çekeyim istiyorum. Çünkü hepinizin bende büyük bir emeği var. Bundan dolayı sizlere hakkınızı helal etmenizi istiyorum. İnşallah özgür gazeteciliğin yapıldığı ve hepinizin hakkının, hukukunun korunduğu bir Türkiye'de birlikte buluşuruz. Değerli arkadaşlarım, ben bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte yasamada görev yaptım. Çok gurur duydum, çok mutlu oldum. Onunla birlikte yol yürüdüm ve yürüdüğüm yolda onurlu bir yürüyüşün, adalet için bir yürüyüşün, insanların huzuru ve mutluluğu için bir yürüyüşün bütün gururunu taşıdım ve arkadaşlarımla bunu yaşadım. Bundan sonraki yürüyüşümüzde yine Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte inşallah yürütmede de buluşuruz. Sevgili arkadaşlarım, bugüne kadar ben buradan sizlere anlattım, siz beni dinlediniz, yansıttınız. Şimdi bir kere daha sizler sorularınızı bana sorun. Umut ediyorum ki bundan sonraki sorularınızı genç, Burada grup başkan vekilliğini hak eden grup başkan vekillerimize sorarsınız. Onlar da büyük bir mutlulukla ve büyük bir gerçeklikle sizin sorularınıza cevap verirler. Bugün sadece soru cevap yapacağız. Sorusu olan arkadaşlarımın sorusunu alıyorum. Hepinize hem Ramazan Ramazanınızı hem bundan sonraki bayramınızı hem de ülkenin bayramını kutlayacağınız güzel günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hemen o zaman açıklamanızdan yola çıkarak aday olmayacak mısınız? Kabinede mi görev alacaksınız?
Milletvekili olmadığımı açıkladım. Ee, diğerini artık e, takdir edecekler. Ben de göreceğim. Hep birlikte göreceğiz.
Bununla ilgili Sayın Genel Başkan'la bir görüşmeniz oldu mu?
Böyle bir görüşme yapılması doğru olmaz Sayın Genel Başkan'la.
Oldu mu?
Ee, böyle kararlar e, ailenizle alırsınız. Ben de ailemle, sevdiklerimle beraber oturdum. Böyle bir kararı aldım. Bundan sonra yürüyeceğim yolda takdir edenler e, bu görevi bana yürütmede bir görev layık görürlerse orada yaparım. Ama ülkem için beni nerede layık görürlerse ben orada da görev yapmaya her zaman hazırım.
E, efendim buradan şunu mu anlayalım? Anlamakta zorluk çektiğimizden <laughs> anlamakta anlamakta zorluk çektiğimizden değil de hayır, bir genel kural anlamında.
Buradan da anlaşılan anlaşıldı gibi geldi. Sen de anlamışsındır. Ee, onun için
E, o zaman milletvekili listelerinde e, gördüğümüz, gördüğümüz isimler yürütmede yer almaz mı önümüzdeki dönemde, en azından C H P açısından ve Büyük Meclis noktasında?
öyle bir şey anlamayın. Onu tabii ki bilemem. Yani ona karar olacak, karar verecek kişi ben değilim. Evet Kemal Bey.
Öncelikle kararınız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, e, ben de yine bu yürütmeyle ilgili bir soru sormak istiyorum. E, bir
Buyurun. Hı hı. Öncelikle şunu ifade edeyim. Bu yirmi yıl içerisinde Türkiye'de A K P iktidarında yaşananları millet acı bir faturayla çekti ve hep birlikte yaşadılar. Kararlarını şimdi seçimde sandıkta verecekler. Ama yaşatanlar, bu faturayı millete kesenler, onlar ne yaptıklarının çok farkındalar. Ve milleti birazcık tanıyan bir siyasetçi aslında onların kendilerini koruma kalkanı içerisine almalarını ve bu süreçte artık kaybettiklerini gördüklerini anlamıştır. O yüzden onlar şimdi muhalefet görevlerini yapabilmek için kendi kadrolarını oluşturuyorlardır. Biz onlara muhalefette başarılar diliyoruz. Ee, güçlü bir muhalefet iyidir. Bakanlardan oluşan bir muhalefet iyidir. Tecrübesi olan bir muhalefet iyidir. Ee, hepimizi iktidarı yüreklendirir. Ee, doğru bir muhalefet anlayışı yaparlarsa, doğru bir muhalefet yürütürlerse bunun faydasını Türkiye'de görür, biz de görürüz.
seçim sürecinde devlet imkanlarının Olmasına dönük iddiayı.
Bunu daha önceden de yaşadık, gördük. Son basın toplantısında çok böyle şeyleri ifade etmek istemiyorum ama bu milletin ortak mülkü olan imkanları kişilerin kendi siyasi beklentileri doğrultusunda yapmaları hem kendimiz açısından hem bu e, görevde bulunan bakanlar açısından hiçbir zaman doğru bulmuyoruz. E, onların artık milletin hassasiyetlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Tavsiyemiz odur. Ee, şeyle ilgili e, adaletli bir sistem yok arkadaşlar. Ee, birçok konuda e, muhalefette görev yaptığımız bu süreç içerisinde en çok şikayet ettiğimiz şey adalet. İnsanlar şimdi göz göre göre bir cinayet işlendi e, Türkiye'de. Göz göre göre işlenen cinayetle ilgili birileri çıktı, bunun hesabını kimse soramaz dedi. Ondan sonra da o konuyla ilgili evinde bulunan kişiden tutun, tutun da evrakların kaybolmasına kadar bir süreç yürütüldü. E biz bunların böyle olduğunu biliyoruz. İçişleri Bakanı'nın kara para aklayıcılarını makamında ağırlayıp da öteki gün kaçırdığı bir sistemin bunlar oldu diye şaşkınlık içerisinde olmamız mümkün değil. Çünkü İçişleri Bakanlığı da Adalet Bakanlığı da Bütçe Komisyonu'nda itiraf ettiler. Onlar suçu ve suçluyu övüyorlar ve onlar suçluları bu ülkeden kaçırmak için birlikte organize bir hareket içerisindeler. Onun için onlardan ya bunu nasıl yaptılar gibi bir şaşkınlık içerisinde değiliz. O yüzden seçimlerin bir an önce gerçekleşmesini istiyoruz. Hüdapar'la ilgili onlara hayırlı uğurlu olsun. Ee, yeniden Refah Partisi ile ilgili de birlikte olmaya çalıştılar. Ama siyasetin içerisinden gelen ve geçmişinde siyasi bir tecrübe olan e, ve e, geçmiş demokrasi döneminde e, bir hafızaya sahip olan siyasi partiler görüyorlar ki e, bu gemi batıyor. Bu gemi Türkiye'yi de batırmasın diye doğru kararlar alıyorlar. E, Hüdapar terör örgütü olarak Hizbullah bir terör örgütü değildir sözünü söyleyen bir siyasi liderle kucaklaşmalarını anlıyorum. Geçmişlerinde bu birçok kez oldu. Bundan sonra çaresiz kaldılar ve e, o yüzden de böyle bir yol yürümeyi tercih ediyorlar. Soru sorma hakkınız yok. Daha sonra. <laughs> Evet.
E, kararınız hayırlı olsun.
Yorumlar bekliyor. Sizin değerlendirmeniz.
Teşekkür ederim. Yavuz Ağıralioğlu e, basın toplantısında kendi düşünceleri olduğunu e, ifade etti. Partisinin düşüncesi olmadığını, şahsi görüşleri olduğunu ifade etti. Bir milletvekili kendi şahsi görüşlerini kendisi ifade eder. Özellikle de belirterek ifade ediyorsa partisini de kesinlikle bağlamaz. Ee, biz e, ittifak içerisinde İYİ Parti ile hiçbir e, sorun olmadan birlikte e, bir yol yürüyoruz şu anda. E, o yüzden e, bu arkadaşımızın yaptığı açıklama tamamen kendisini bağlıyor. İkinci sorunuz ne?
Emekli maaşı.
Ha, emekli maaşları ile ilgili arkadaşlar, asgari ücret dahi şu anda e, açlık sınırının altında. Türk İş'in açıkladığı rakamlar doğrultusunda e, söylüyorum. E, şimdi durum böyleyken e, bunu yedi bin beş yüz lira yaptık diye övünen bir iktidarın e, açlık sınırının altına çektiği on milyonun üzerindeki insanlarımıza sadece ve sadece işte ben siyaseten bunu yapıyorum, tekrar göreve gelebilmek için bunu yapıyorum ama hala sizi anlamış değilim. Hala bu yoksulluğun, bu çaresizliğin, bu feryadı duyabilmiş değilim diyen bir e, karardır bu karar. Çünkü tamamen toplumdan kopmuş bir e, A K P Genel Başkanı var ve iktidarı var, A K P iktidarı var. Onlar gerçekten toplumun çaresizliğinin farkında değiller. Bu rakamların artık e, kesinlikle milletimize çare olmadığı çok ortada. Defalarca söyleyeyim, bir daha söylüyorum. Asgari ücreti çok arttırmak değil, enflasyonu aşağıya çekmek gerekiyor. Mesele maaşları artırmakla ilgili değil. Mesele Türk lirasının değerli olması, üreten bir Türkiye olması ve gerçekten ekonominin rayına oturması gerekiyor. Bu da liyakat sahibi insanlarla olur. Siyasetin gölgesinde olan bir Merkez Bankası Başkanı'yla siyasette sadece onun ne dediğini ve yanında durma, durabilmek için büyük çaba harcayan Ekonomi Bakanı'yla olmaz. Onun için mesele Türkiye'yi yönetmektir. Mesele Türkiye'deki vatandaşlarımızın gerçekten güçlü bir ekonomiyle huzur ve refah içerisinde yaşamalarını sağlamaktır. Maalesef yirmi yıl içerisinde çok kötü yönettiler. Türkiye'yi çok zor bir noktaya getirdiler ama Türkiye çok güçlü bir e, ülkedir. Bunların altından kalkabilecek yetiştirmiş olduğu Cumhuriyet'in insanları vardır. Bu ülkenin yetiştirmiş olduğu çok değerli insanlar vardır. Onlarla birlikte Türkiye'yi hak ettiği noktaya getireceğiz. Teşekkür ederim. Buyurun.
Kılıçdaroğlu siyasi partileri ziyaret etmişti. Önümüzdeki günlerde bunlar
Kemal Kılıçdaroğlu e, Cumhurbaşkanlığına aday olmadan önce de siyasi partilerimizi ziyaret ediyordu. Aday olduktan sonra siyasi partilerimizi ziyaret ediyor, edecek. E, buna devam edecek. E, birlikte e, arkadaşlarıyla birlikte aldıkları karar doğrultusunda siyasi partilerle e, görüş alışverişinde bulunacaklar. Bundan sonra da devam eder e, diyorum. Başka sorusu olan?
Aday başvuruların
Yok. Benden çabuk kurtulmak istediğiniz için anlıyorum. Soru sormuyorsunuz. Ha.
aday başvuruların sayısı belli mi? Dün bitti galiba süre. Hani
E, Cumhuriyet Halk Partisi için aday başvurusu bitti. Ama Yüksek Seçim Kurulu için e, yani bu ayrı bir süreç tabii. Buyurun.
Bittikten sonra bir sevgili fotoğraf alabilir miyiz?
Ben oraya geçeceğim.
Siz çekeceksiniz, biz de sizi çekeceğiz.
Heh, tamam. Ee, harika olur. Bir kere daha yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerin karşınızda defalarca Türkiye ile buluşmaktan dolayı çok mutlu oldum. Gerçekten e, verdiğiniz emeği e, ve hizmeti yüreğimde hissediyorum. E, birlikte güzel şeyler paylaştık. Bazen e, hüzünlendik ve burada konuşurken arkadaşlarımızın da gözyaşları oldu. Çünkü Türkiye acı ve kederi de yaşadı ama birlikte mutlulukları da yaşadık. Bütün bu duyguları birbirimize hissettirdik. Hepiniz hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Şöyle alalım efendim. Telefonunuzu alın.